Cumhurbaşkanı Erdoğan sınır hattı ve ötesinde görevli Mehmetçiğin bayramını kutladı.
Gerek sınır ötesi, gerek içeride bugüne kadar ordumuzun vermiş olduğu mücadeleler hiçbir zaman bir kenara konulamaz.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler geceyi Irak sınırının sıfır noktasındaki Aktütün Hudut Taburu'nda Mehmetçik'le geçirdi. Bayram namazını burada kılan Bakan Güler ve komutanlar Mehmetçik'le bayramlaştı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ardından Yüksekova üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'na geçti. Güler burada Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı hudutta ve sınır ötesinde görev yapan birliklerin faaliyetlerine ilişkin video konferansla bilgi aldı. Talimat verdi. Bakan Güler personelin Kurban Bayramı'nı kutladı.
Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk dolu nice bayramlar geçirmenizi temenni ediyorum.
Bayramlaşma görüşmesine Cumhurbaşkanı Erdoğan da telefonla katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kuvvet komutanları ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının Kurban Bayramı'nı tebrik etti.
Sayın Bakanım ve tüm komutanlarım, Er Erbaş, kahraman ordumuzun tüm mensupları, öncelikle mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim nice bayramlara bizleri huzur içerisinde kavuştursun duasında bulunuyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tebrik telefonunda terörle mücadele vurgusu yaptı.
Gerek sınır ötesi, gerek içeride bugüne kadar ordumuzun vermiş olduğu mücadeleler hiçbir zaman bir kenara konulamaz. Ve bu arada tabii birçok şehitler verdik, gazilerimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bunların mekanları malum cennettir. Rabbim cennetinde bizleri buluştursun. Ve yine de bu mücadelenizi şu anda gerek Aktütün'de gerek Yüksekova'da bütün bu üslerimizdeki mücadelenizin başarılarla dolu olmasını temenni ediyorum.
Sol, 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 sol.